Merhaba arkadaşlar. Güzel bir Nazilli akşamüstünden <laughs> hepinize merhaba. Gene bir vlog çekeyim dedim. Bakalım. Hava çok güzel çünkü bugün. Bugünkü vlog konusunu da şöyle belirledim. Şimdi benim yaşadığım yer malum Aydın. Aydın'da hani arabacılar motorculara karşı nasıl? Onu anlatacağım. Bir de benim kaza sonrasında motorda galiba biraz sıkıntılar olmaya başladı. Onları anlatacağım size. Ee, birlikte onları şey yapalım. Kamera açısını da ayarlıyorum ama videoda niye şöyle çıkıyor anlamadım. Şimdi arkadaşlar burada videoda izlerseniz göreceksiniz mesela bak bir. Yani motorcuları sayalım. iki, üç, dört. Şu ileride var beş. Yani burada genel kitle, yani yaşlısından gencine araba kullanan insanların neredeyse hepsinin motoru var. Motosikleti var. Ha tabii saygılı olanı var, olmayanı her ilde olduğu gibi var ama burada genel olarak biraz da ufaklığın verdiği, işte Aydın ufak bir yer, büyük bir yer değil. Genel olarak motorcuya saygılılar, hani sorun yok. Çünkü neden? Herkes dediğim gibi motosiklet kullanıyor zaten. Bakın şu an altı, yani saymaya kalksam videoda dünya kadar motosiklet var. Ya geneli burada şey kitle scooter. Genel bak fark edin mesela hep scooter anasını satayım. Şunlar scooter, şuradakiler. Bak şu scooter. Genelde zaten buranın halkı zengin diyor falan. Honda'lar kullanır, P C X'ler. Bak şunlar da scooter. Ama genel olarak şey olarak iyidir yani. Yaklaşımları çok güzeldir. Bir anda atlamazlar yani, bir anda şey yapmaz. Çünkü onlar da motorcu. Bu şeyi bilir, işleyişi bilir. İşleyişi bildiği için sıkıntı yaratmazlar şükür o konuda. Ha, bizim de ama sokaklarımız falan çok motora uygun değil yani, malum Türkiye. Burada da güvenli bir sürüş sıkıntı yani. Şöyle bakın, bu da scooter, bu da scooter. Bu öndeki araç da buraların meşhur ha. <laughs> Bugün Perşembe, sıkıntı. Bakın gördünüz mü? Herkes motorcu ya. Bundan bahsettim işte ben. Şimdi ışığa kalacağız. Bakalım kalacağız mı?
Abi durdu, yayaları al. İşte genel olarak motorcuya karşı şükür iyiler. İkinci koru işte kazadan sonra motorda biraz sıkıntı oldu. O videoyu atmıştım zaten. Ee, işte buranın şeyi mesela yamuk olması çok zorlayan bir süreç oldu şu an. Çünkü şöyle alışmak zorunda kaldım. Normalde şöyle gene iki parmak yapardım da hani şöyle şurada yapılırdı. Ben mecburen şöyle tutuyorum. Biraz afalladık. Biraz. Oo, dönüş çok sıkıntı. Perşembe günü burada pazar oluyor arkadaşlar. Perşembe günü o yüzden buralarda hani gaza geldim, önüm boş falan, burası sıkıntı yani. Aşırı sıkıntı olabil-, olabilecek bir durum. Kablo direkt laks diye çıkıyor yani. Tabii gene çok gidebildiğimiz kadar yavaş gidelim de. Şöyle. İşte burası benim alışma sürecimde hani motorun şeyinde hız konusunda bir sıkıntı oldu. Onun dışında bir sıkıntı yok. O da hız, yani aerodinamik bayağı bozuldu o konuda. Çünkü motor yüz sekseni seksen ikiyi geçmiyor. Yani bir altı yedi kilometrelik bana kalırsa bir zararı var. Öyle bir durum oldu. Bakın bir. Ay, öyle yani. Burasında şuradan biraz yağ kaçırıyor. O da kazayla alakalı. Yağ kaçırıyor birader. Burası sıkıntı kardeşlerim. Tamam mı? Şu fren kolu. Fren maneti aşırı sıkıntı. O Burası sıkıntı dediğim gibi. Burası sıkıntı. Bir de şu şeyi oynuyor bakın. Gördünüz mü? Bakın oynuyor. Onun vidası galiba düştü. Onunla bakalım bunları yapacağız da. Yaza doğru mu yapacağız artık? Şeye doğru mu yapacağız? Bakalım. Onu bir yapmaya çalışacağım. O da bir vida görür de işte uzun yaparsak kabloları zarar verir. Şuraya bantladım işte. Ama biraz işte sağa çekmesi falan yok şükür. Şu takozu silikonlayacağım. Bakın yağ akmış zaten, görünüyor mu? Buralara yağ aktı. Onun dışında anlatacak bir şey yok ya. Nazilli bugün güzel. Ay, Camaro kırmızı. dört saniye ha, sıfır yüzde. Yeni yıl nasıl gireceksiniz arkadaşlar? Yeni yılda var mı planlar? Şunu yapacağız abi, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Evde misiniz yoksa?
sıfır yüz yapmıştım, videosunu izlediniz mi? Torklu torksuz. Orada torklu torksuz dediğimiz muhabbet, makinenin bir torku var. Tam beygiri böyle verdiği, çıldırdığı falan. Hani senin ergenlik zamanın gibi düşün böyle. Hani ergenlik zamanında biraz daha böyle artık şeysin, gücün kuvvetin yerinde, onun gibi. Bu motorda da işte şu yedi bin getirdiğin, yani şu evreye getirdiğinde torku çok verimli veriyor. Yani ilk şeyde gördüğün gibi sekiz saniyede çıktı. İkincide altı saniye yani. Tork alması neredeyse iki saniye şeyi oynatıyor. Nazilli nasıl? <laughs> Buralı olan varsa belirsin ya. Güzel yer değil mi? <laughs> Birazdan videoyu kapatayım, bu konuları anlatayım dedim ya. Hem de vlog tarzında olsun diye. Ay, ay, yılbaşı da geliyor. Bakalım yeni yılda motorumuz değişecek mi? Yeni bir şey alacağız mı? Alırsak ne alacağız? Hayalimizde R yedi var da. İşte olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Ya adamın yola atlayışı mükemmel ya. Ha, az önceki ekip <laughs> nasıl bakıyor? <laughs> Abi, abi şaka gibi. Ananı. Oo! Oğlum çok korktum lan. Fark ettiniz mi? Oho, motovlog çekelim derken sonumuzu çekecektik ya. Aa, bak bu durumları hep hesaba edeceksin. Yani adam yaya yolunda ama karayolunda işte öyle sıkıntı. Ay korktum ha, Allah'tan tam hızlı değil. Hayalimdeki araç arkadaşlar.
Ne iş yapıyorsun? Terzi. <laughs> Burayı da mı kapatmışlar ya? Yani bu sürede bin beş yüz aboneye ulaştık. Hani siz de destek olun. Büyüyelim. İzleyip geçmeyin. Hepinize Allah'a ısmarladık diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.